Evet. Arkadaşlar tut Damlacığım.
Ben mi tutayım sana?
Damla ile ejder meyvesinin içine bakacağız şimdi.
Anne çok güzel.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu bir ejder meyvesi. Damla'nın sayesinde tadına bakacağız şimdi. Tadını bilmiyoruz. Denemek ister misin Damla?
Evet. Şunu o küçük parçalarını
Evet. Bir çatal alalım çünkü lekesi çıkmıyor.
bir tane alayım mı?
Al bir tanesi, kendin dene bir tadını.
Tamam. Ben şu ikisini alayım. Çok güzel.
Nasıl bir tadı var? Tatlı, ekşi, acı, normal, sade. Nasıl bir şey?
Normal. Yani
Sade mi? Hiçbir tat yok mu?
sade gibi. Bir de tane al.
Bence.